Merhaba arkadaşlar, dolap siparişimi paketliyorum. Bugün bu deri sırt çantasını 240 TL'ye sattım. Hemen adasına güzel bir şekilde not yazacağım. Onu da koyacağım. Ve bu arada notumu yazdım. Kağıt bu, çok tatlı değil mi? Aşırı beğeniyorum. Hemen bunu yazalım. Ne diyelim? Diyelim ki güle güle kullanın. Klasiktir. Hemen yazıyorum. Notumu yazdım. Şimdi siz okuyamıyorsunuz ama güle güle kullanın. İyi günler dilerim. 2 maili özellikle yazdım. Hemen şuraya koyuyorum. Aynı zamanda her siparişe koyduğum gibi şöyle bir yeşil çay koyuyorum. Neyli? Papaya ve Hindistan cevizli yeşil çayımı koyuyorum. Aynı zamanda dengelemek amaçlı şeker koyuyorum. Şöyle çok tatlı, tadı çok güzel olan bir tane şeker var. Bunu koyuyorum. Aynı zamanda şöyle bir bayram şekeri var. Onu da koyuyorum. Sonuç olarak böyle gözüküyor. Hediyelerle birlikte. Şimdi bunu bir tane poşet bulalım. Evde güzel bir poşet. Ona koyayım. Ne yazık ki gratis poşeti buldum sadece. Buna koyacağız şimdi. Şimdi içerisine hemencik notumu, yeşil çayımı ve aynı zamanda bayram şekerlerimi koyuyorum. Ve sipariş tamamlandı. Sonraki videolarda görüşürüz. Öptüm. Mua.